Nasılsın Duygucuğum, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler aslanım. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, ben de çok iyiyim bir tanem. Duygu, şeyi merak ediyorum. Yani bizim programa katılman için mesela kim sana destek verdi?
Eşim çok destek verdi.
Hı hı.
Ailemden de, eşimin ailesinden de herkesten çok destek gördüm.
Ay ne güzel, çok sevindim, çok memnun oldum.
Ben
Peki kaç yaşındasın?
yirmi altı.
yirmi altı yaşındasın, üç buçuk yıllık evlisin.
Evet.
Eşin kaç yaşında?
<laughs> O da aynı yirmi altı yaşında.
Yaşıtsınız.
Evet.
Peki ne okudun, ne mezunusun?
Ayakkabı tasarım mezunuyum.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel. E, peki yapıyor musun şu anda işinle ilgili bir şey?
Şu an yapmıyorum.
Öyle mi?
Evlendim ve çocuğum olduğu için çocuğuma bakacak biri yok şu an.
Ay canım benim, evlenmeden önce ne yapıyordun?
<laughs> Yani biz üniversiteden geldiğimizde evlendik direkt.
Direkt evlendiniz.
Evet. <laughs>
Peki çocuk e, ne kadar?
O da iki buçuk yaşında.
Adı ne?
Yiğit Ali.
Ay canım benim ya, maşallah sana. Eşin ne işle meşgul?
Eşim de ayakkabı tasarımı üzerine okudu. Benle aynı.
Hı hı. Hı hı.
Ayakkabı kalite kontrolü yapıyor.
Aa, ayakkabıcısınız.
Evet.
Aa, ben şeye inanırım.
Baba meslekleri de o.
Bakayım şurada da bir ayakkabı görüyorum.
<laughs>
<laughs> Ay çok hoş. Ben baba mesleği, öyle mi?
Eşimin baba mesleği.
Ha, eşinin baba mesleği.
Evet.
Ben şeye inanıyorum ya, ayakkabı insanların kişiliğini yansıttığını düşünüyorum.
Yani ben de aslında ayakkabıya çok değer veriyorum yani.
Evet. Nedir bunlar?
Ee, pilav, e, soy ismimizden geliyor. Pilavcı soy ismimiz.
Evet, gördüm girişte pilavcı.
Evet.
Yani ne yapacağım bunları?
Ben de soyadımızı temsil eden bir şey yapmak istedim farkındalık olsun diye.
Ha, anladım. Kızları böyle mi karşılayacaksın?
Evet. Evet.
Anladım. Üzümle karşıladılar.
Evet, balla karşıladılar. Ben de soyadıma yakışır bir şey yapmak istedim.
Sen de pirinç, pilav.
Evet.
Ha, kapı çalıyor.
Tamam.
Tamam <laughs> deyip pilavlarını alıp gidiyor gelinimiz. Değişik oldu. Ha, pilavı yedirecek mi, ne yapacak? Dört kase ver orada. E bana yok pilav.
Kızlar, Pilavcı ailesinin evine hoş geldiniz.
Teşekkür.
Herkes günlerdir bir şeyler yapıyor. Ben de soyadıma yakışır bir şey yapmak istedim. Size pilav ikram etmek istiyorum. Ee, tadımız kaçsın istemiyorum. Sözümüzde duralım istiyorum.
Bu ne ya? Birinci gün üzüm.
Sözünden dönenin de kaşığı kırılsın istiyorum.
Duygucuğum yanlış anlama, eve girmeden bir şey söylemek istiyorum da.
Evet. Tabii canım.
Sen bütün misafirlerini böyle kapıda elinde pilavla mı bekliyorsun?
Hayır, sizin gibi özel misafirlerime özel şeyler yapıyorum sadece.
Birinci gün üzüm, ikinci gün bal, üçüncü gün
Diğerleri özel misafir değil o zaman.
Siz şu an e, buyurun kızlar.
pilav. Bu ne ya?
Ay ne olacak kızlar, kız pilav yapmış, yiyin geçin işte.
Kaça pilavların?
Size beleş.
Sağ ol canım.
Teşekkür ederiz canım.
Rica ederim.
Duygucuğum genelde mevlitlerde falan böyle pilav, tavuk falan tatlı dağıtırlar ya.
Evet.
Bugünkü puanlamadan sonra bence helva hazırlaman gerekirdi, pilav değil.
Onu misafirperverliğimle göreceğiz.
Aynen canım.
Pilavla karşılamasını beğendim. Çünkü e, sonuç olarak düşünülmüş bir emek vardı. Benimki kadar olmasa da. E, ince bir detaydı. Ben beğendim.
Berbat buldum. Ne alakaydı yani? Biri üzüm, biri bal, biri pilav. Anlam veremiyorum bunların bu karşılamalarına. Çok gereksiz.
Fulya'nın kendi yapabileceği bir şey olmadığı için e, normal buluyorum bu yorumunu. Buraya oynamaya gelmiş yani. Öyle kendini de çok güzel bir gösterecek ev olduğunu zannetmiyorum ben. Oyununu oynayacak, gidecek.